Sallanıyor musunuz?
Evet.
Hmm, çok karanlık. Şöyle açalım biraz. Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
<laughs> En çok hanginiz dönebiliyor?
Ben.
Ben.
Vay canına.
Benim tenis
Ben çekme lan.
Çekiyorum, hadi gidelim.
Ay.
Benim tenis etti. İkimizin de tenis etti.
Oo, ne kadar döndü.
Lan.
Ee, ne oldu oraya?
Ya ama.
E dolaştırdınız, şimdi nasıl sallanacaksınız Karan? Hı? Ne olacak şimdi? Ee, tam tersine döndür Görkem. Tam tersine döndür bakalım.
Dur.
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Ben sallama.
Ha.
Dur.
Olmadı mı?
Bu tarafa. Sen elleme. Elleme.
Ben yardım edeyim mi? Geliyorum. <laughs> Yaptım.
Da.
Sonunda. Görkem sen de alıştın bayağı. Onunla dönmeye, sallanmaya. <laughs> Karan başın dönmedi mi Karan?
Ben başlayayım.
Bak benim de.
Ne kadar çok döndürdün. Bir daha dön bakayım şimdi. Tam tersine dön Karan. Diğer tarafa doğru. Yeter o kadar. Dön şimdi.
Ben çok ben çok döndüm.
Oo, Karan'a bakın. Durdurma kendini, dön. Aa.
Ama anne, ellerim yoruluyor.
Annem. Aa, tamam o zaman. O zaman dinlensin elleri.
Dur şuradan. Bak sıra bende.
Aa, çarpışacaksınız. <laughs>
Bir, iki, üç.
Görkem yoruldun mu?
Görkem de yoruldu. Ah, nasıl fırladı? Ne kadar hızlı dönüyor şu an.
Dur sıradakini deneyeyim.
Ne yapıyorsun orada Karan?
Dondurma yapıyorum Görkem'e.
Dondurma mı yapıyorsun? Aa.
Görkem'e hem de.
Görkem'e peki.
Dondurması nerede?
Bilmiyorum, sen oynuyordun onlarla. Bulamadın mı? Hı? Orada yok mu?
Öbür oyuncakların içindedir belki odanda. İstersen bir de git oraya bak.
Bir tane daha buldum.
Aa, iki tane. Evet, biri Beren'in, biri Karan'ındı.
Mavi kimindi?
Karan'ın galiba. Sana ne oldu? Hı? Ne? Ne? Git al.
Gidelim mi ona?
Gidip alabilirsin. Kardeşine verir misin o yayların bir tanesini?
Aa, bu ne?
Karan, verir misin? Hoppa. Oo. <laughs> Al bakalım. Bang, bang, bang. <laughs> Ha, öbürünü mü istiyorsun? Ne arıyorsunuz şu an?
Ben hamburger yapacağım.
Hamburger yapacaksın. Malzemeler onun içinde olabilir.
Hepsi burada.
Hı?
Marul. Marul buldum.
Evet, marulu buldu Görkem. Aa, peynir, kaşar peynirini buldu.
Aha kaşar.
Hellim peyniri galiba. <laughs> Diğerlerini bulamadınız mı? Çok karışık oralar çünkü Karan oyuncaklarını hiç toplamadı bugün. Hep dağıttınız.
Orada sen bir şey gördün.
Aa, patates. Patates buldun.
Aha. Ah.
O patatesin patatesin kutusu vardı şurada.
Ha?
Bak şurada patatesin kutusu var. Arabanın altında. Evet o. Gördün mü? Patatesleri onun içine koyuyorsun.
Göremiyorum ben ya.
Başka bulamadın mı?
Abi hayır.
Aa Karan, o çıkan o Spider-Man'in suluk değil mi?
Hadi ben
Orada ne arıyor? <laughs> Hı? Bulamadınız mı daha? Aa, altını buldu bak. Görkem, Karan'ın elinde var bir parçası daha. Hamburger ekmeğinin altı. Başka bulamadınız mı?
Ama
Burası da çok karışıkmış gerçekten. Biraz ben de bakayım dedim ama
Ben bulurum. Ben bulurum.
bence burada değiller.
Ben bulacağım.
öbür yerdeler.
Öbür yerde, burada yoklar maalesef.
Kumanda. O zaman buraya gidelim. Karan gel.
Gidin bulun bakalım hadi.
Geliyor.